Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli insanlara selamlarımı da sunuyorum. Malum son dönemlerin sürekli belki karşınıza çıkan ve de belki sizlerin de yaptığı nefis lezzeti olan, yapanlar zaten bilirler. Soğuk baklava tarifini bir de ben paylaşmak istedim. Bir de benden görün istedim. Malum son zamanların trendi bir baklava. Hemen bu şahane lezzeti malzemelerine geçtik. Şöyle sekiz yüz gram hazır baklavalık yufkam var. kırk dört adet ve de hepsini full kullandım. Hiç kenarını köşesini ayırmadım. Hepsini ara, e, kesmiş olduğum kenar kısımlarına zaten ara katlarına koyaraktan yani sekiz yüz gramlık bir yufka kullanmış oldum. Küçük bir su bardağı kadar sizlere ölçü verecek olursam robotta çekilmiş ceviz var. bir yemek kaşığı pudra şekeri, iki yemek kaşığı kakao var. Bunların ikisini karıştıracağız üst kısmı için, baklavanın en üst kısmı için. Daha da kakaolu kısmında daha üstü için rendeleyecek olacağımız altmış gramlık sütlü çikolata var. Şimdi şerbeti için beş yüz milimlik süt, bir su bardağı su, klasik iki yüz milimlik su bardağı ve iki buçuk su bardağına tekabül şöyle büyük bir bardağım var. Yalnız bir tık şerbet oranı fazla geldi. Ben açıklamalar kısmına sizlere öneri olarak özellikle yazacağım. Bir tık azaltmanız gerekiyor şerbet oranını. Onun harici her şey full, mükemmel güzeldi. Ve de yağlı karışımı için bir santima, bir santim eksik çay bardağı ayçiçek yağı ve iki yüz gramlık tereyağı kullanıyorum ben. Şimdi öncelikle şerbetini bir su bardağı suyu ve iki buçuk su bardağı şekeri ben tencereye koydum. O kaynaya dursun. Sonrasında yağı koydum. E, sıvı yağ ve de tereyağı, biliyorsunuz küçük bir, bakın artık kaynamıştı ve ben çok az, nasıl diyeyim sizlere, çeyrekten de daha az, e, çeyrek hani limon, sıkılmış limonun suyu, limon tuzu vesaire kullanmıyorum. Böyle çok az bir e, limon sıktım. Yani çeyrek e, limondan daha az diyebilirim. Yağımız da eridi gördüğünüz gibi. Artık şerbetimizi de soğumaya bıraktık. Sonrasında sütü koyacağız. Ve de şöyle tepsime yağlı karışımı biraz şöyle bir yemek kaşığı kadar koydum. Fırça yardımıyla yaydım ve de iki iki olmak kaide şartı ile yufkaları koyuyorum.
Tabii ki e, yufkalarımı tepsi boyutunda kestim ben, yuvarlak. Sizler e, dikdörtgen ve büyük tepsiniz varsa zaten tamamıyla hiç kesmenize de gerek kalmadan direkt o şekilde e, kalıp gibi oturacaktır. Ve alt kısmına, yarıdan sonraki alt kısmına tüm o parçaları, gördüğünüz parçaları tamamıyla dizdim, yerleştirdim. Ve tahmini şöyle göz ayarımla ortaya gelecek şekilde cevizli kısmını, cevizi, robotta çekilmiş cevizi koydum ve tekrar üzerine diğer geri kalan yufkalarımı dizmeye devam ettim. Sonrasında bu kesme işlemini çok dikkatli yapın. Biraz hani zor kesiliyor. Şimdi bunu e, açıkçası e, zor kesildiğini sizlere söyleyebilirim. En orta kısmından kesiyorum. Sonra yine kenarlarını yine orta kısımlarından kesiyorum. Hani e, daha böyle hizalı olsun diyerekten daha e, düzgün e, keseyim, keseyim açısından. Sonrasında da ara kısımlarını kesiyorum ve de hiç yani boşluk kalmayacak şekilde düzgün bir şekilde kare kare kesmeye çalışıyorum. Elime yapışıyor tabii ki. Yani e, kesme işlemi biraz sıkıntılı olabiliyor açıkçası. Bu şekilde kesiyorum. Sonradan da şu e, ara kısımlarını keseceğim zaten. Şimdi bu sefer de o kısımlarını kestik, çevirdik. Bu sefer de diğer kısımlarını kesiyoruz. Ve de geriye bir miktar ayçiçek yağlı, tereyağlı karışım kalmıştı. Onu da üzerine döküyorum tamamıyla. Ve daha önceden ısınmış olan fırınıma koyuyorum. İlk başta benim fırınım eski tabii ki. İlk başta sekiz derecede, yani en son derecede, sonrasında yediye düşürdüm ben. Yarım saat sonrasında yediye düşürdüm. Ve de yedi derecede oldu. Güzelce kızardı. Şerbetimiz de böyle bir hayli kızgın sıcaklığı çıkmıştı. Sonrasında sütü ilave ettim. Ve de kakaolu, pudra şekerli ikisini böyle hani karışımı karıştırıyoruz. Kakaoda biraz topaklaşmalar var. E, kaşık yardımıyla eziyorum. Rendenin şu en küçük tarafı ile rendeleme işlemi yapıyorum. Tabii ki eriyor, elimde e, çabuk eriyor. Bu rendeleme işlemini de çabuk yaparsak ve fırından çıkmış hali işte gördüğünüz gibi böyle mis gibi kızarmıştı. Dikkat edin, çok çabuk da yanabiliyor. O yüzden bir müddet sonra fırınızın derecesini zaten hani içinde pişme aşamasında kısabilirsiniz.
Ve de artık şerbetimizi döküyoruz. Şerbet kısmını açıklamalar kısmına ben yazacağım. Dediğim gibi böyle bir tık daha artıracağız. Çünkü ben hiç e, hepsini koydum. Hani bir kısmını aslında koymasaymıştım. Yani biraz e, sütlü kısmı e, fazla geldi açıkçası. Sütlü şerbet. Ama hani hamur yapmadı kesinlikle. Mükemmel de oldu. Sütünü tahmini şöyle, yani sütlü şerbetini tahmini bir saate yakında e, çektikten sonra, dinlendikten sonra kakaolu karışımı üzerine eleme yaptık. Hemen sütü döker dökmez eleme yapmıyoruz kakaolu kısmı. Çünkü böyle ıslak ıslak halde görünebilir. Hiç de hoş bir görüntü olmaz. Kakaolu karışımdan sonra rendelemiş olduğumuz çikolatayı böyle üzerlerine serpiştirdik. Onun da üzerine süslemek amaçlı Antep fıstığı ben serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz fındık, fıstık, Hindistan cevizi serpiştirebilirsiniz. Veya hiçbir şey de serpiştirmeyebilirsiniz. Zaten üzerindeki çikolata, kakao yetecektir, yetip artacaktır hatta. Çok güzel olmuştu. Her şeyiyle aslında çok lezzetli bir baklava. Kesinlikle hiç yapmayanlar, böyle merak edenler, tadını merak edenler kesinlikle denesinler derim. Çok lezzetli oluyor. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Altı ile, üstü ile, her şeyiyle, ceviziyle, en üst kakaolu, çikolatalı kısımları ile, her şeyiyle çok lezzetli bir baklava. Dediğim gibi hiç denemeyenler, hatta cesaret edemeyenler, ben e, bu baklavayı yapamam diyenler hazır e, baklavalık yufka alsınlar. Hani elimizde açamıyoruz, yapamıyoruz diyenler, benim gibi çalışan insanlar böyle hazır e, baklavalık yufkadan o kadar pratik, o kadar çabuk oluyor ki inanın süresini tam sizlere hani bilmiyorum ama çok kısa sürede hazırladım. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Sizler de hiç yapamaya, yapamam diyenler yapacaktır. Ve ben bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım baştan sona izlemişsinizdir. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bana destek amaçlı videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye ulaşmış olacaktır sizlerin sayesinde. Ee, ve de değerli yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz lütfen inşallah abone olursunuz bu videomdan sonra. Like atalım. Hoşça kalın.